Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde çarpma ve bölme operatörlerini işleyeceğiz. Ben dersten önce her zaman her zamanki yapmış olduğum gibi çarpma ve bölme adında bir tane proje oluşturdum arkadaşlar. Projemi sağ tık yapıp Set as Startup Project diyerek bu projemi aktif hale getiriyorum. Arkadaşlar, ilk başta çarpma operatöründen başlayalım. Çarpma operatörümüz bir değerleri birbirleriyle çarpmak için kullanmış olduğumuz bir operatördür. Yazılımdaki karşılığı yıldızdır. Integer veri tipinde sayı bir adında bir değişken tanımlıyorum. İçerisine yedi değerini koyuyorum. Integer veri tipinde sayı iki adında bir değişken tanımlıyorum. İçerisine on bir değerini koyuyorum arkadaşlar. Integer veri tipinde sonuç adına bir değişken tanımlıyorum. Sayı bir değerimle yıldız koyuyorum. Çarp sayı iki değerini çarp diyorum. Ve bunların değerlerini ekrana yazdır. Ve konsolumuz kapanmaması için de konsolumuzu readline fonksiyonuna ayakta tutuyoruz. İki değer oluşturdum. Sayı bir ve sayı iki adında iki değişkenim var arkadaşlar. Birine yedi, diğerine on bir atadım. Sonra buradaki on bir ile yedi değerini çarp dedim. yetmiş yedi yapacak. yetmiş yediyi sonuca ata dedim. Ve buradaki yetmiş yedi değerini de al ekrana yazdır. Konsolun kapanmasını engelle demiş oldum. yetmiş yedi değeri karşıma geldi arkadaşlar. Bölme operatörünü kullanmak isteseydim, bölme operatörüyle de tam sayılar olsun. Mesela on dört diyorum. Buna sayı iki diyorum. Buna da sayı bir diyorum. Yani sayı ikiden yani on dördü yediye böl diyorum. Çıktığımız ne olacak arkadaşlar? iki olacaktır. Bu kadar zaten basit. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki operatörlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.